Herkese selam gençler. Herkese selam gençler. Ben Burak Hocanız. Bugün sizlerle birlikte sulu çözeltilerin dengelerinde ikinci dersiyle birlikteyiz. Sulu çözelti dengeleri ikinci dersiyle birlikteyiz. Bu dersimizde bir önceki derste, birinci derste yaptığımız konuyla alakalı soru çözümüyle konumuzu pekiştireceğiz. Burayı yapmak zorundayız. Hocam ben yapmıyorum desen geç üçüncü derse ya. Hemen geç üçüncü derse diyorum. Bu arada sevgili arkadaşlar, olanca video paylaşmama rağmen destek kısmında bir ufacık eksiklik olduğunu düşünüyorum. Bunu çok fazla dillendirmeyi, söylemeyi istemem ama sizlerin de aynı desteği bana göstermenizi istiyorum diyorum ve hemen ne yapalım? Soru çözümümüze geçelim. Yani buradaki soruları nasıl çözeceğiz? Önce bunları konuşmamız lazım. Bazı sorular direkt bilgi şeklinde olacak. Bazı sorularımızda hesaplamalar yapacağız. Şimdi birinci soruya geldiğimde sevgili arkadaşlar, bana diyor ki 25 santigrat derece sulu çözelti ile ilgili hangisi yanlıştır sevgili arkadaşım? Bak, 25 santigrat derecede K'su değerini bana 10 üzeri eksi 14 vermiş. Vermese bile biz bunun 10 üzeri eksi 14 olduğunu biliyoruz. Sevgili arkadaşlar, bu çözeltilerde hangisiyle alakalı soru sormuş? Buna göre bak diyor ki çarpımı 10 üzeri eksi 14. Şimdi çarpımının 10 üzeri eksi 14 olduğunu biliyoruz. Tamam. Hangisi yanlıştır diyor. Tek tek konuşman lazım. Hidrojen iyonları derişimin 10 üzeri eksi 2 ise hocam pH'ını bulmak istediğimde ben pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 2 dediğimde pH'ı buradan kaç gelir? 2 gelir. Hocam pH'ı 2 ise o zaman bunda nedir? Bir asittir. Doğru. Her bir öncülü ayrı ayrı konuşman gerekiyor. Hızlandıralım birazcık daha. pH'ı pOH'tan büyükse. Şimdi pH artı pOH toplamının kaç olduğunu biliyorsun sevgili arkadaşım. 14 olduğunu biliyorsun. Şimdi öyle bir değer ver ki pH'ı pOH'ından ne olsun? Daha büyük olsun. Değil mi? O zaman ne verirsin? 8'e 6 verirsin mesela. pH'ı 8 olan bir şey de arkadaşlar benim için baziktir. Bitti. Devam edelim. pH eksi pOH değeri kaçmış? 4'müş. Şimdi pH eksi pOH değeri 4 iken bu ikisinin toplamı ise pH artı pOH değeri ise kaçmış sevgili arkadaşım? 14'müş. Bunları taraf tarafa topla. Taraf tarafa topladığında pH'lar birbirini götürdü. 18. Burayı da 2'ye böldüğümde pH değerimiz kaç geldi? 9 geldi. pH değerinin 9 ise bu bir asit değildir. Bu bir bazdır. Bu yüzden cevabı ne olacak? C şıkkı olacak. Eğer 10 üzeri eksi 7 ise bu iyonlardan bir tanesi 25 santigrat derece olduğu için nötrdür. pH'ı 7'den küçükse mesela 7'den küçük kaç olsun sevgili arkadaşım? 6 olsun. O zaman pOH'ı 6 ise pH'ı da kaçtır? 8'dir dersin. Bu çözelti senin için bir baziktir. Gel yan tarafa birazcık daha seri geçelim. Tek tek şıkları yaptığımızda bir tık uzattığımı düşündüm. Şimdi Bronsted-Lowry bize diyor ki hidrojen veren benim için asit, hidrojen alan benim için baz. Tamam. Burada o zaman hepsinin asit mi baz mı olduğunu belirleyelim. Bak HClO sağ tarafa gelirken bir hidrojen veriyor. O zaman bu benim için asittir. Bunu o zaman asit 1'dir. Karşı taraftaki neyse ne derim? Baz 1'dir. Sonra geldim su. Su karşı tarafa gelirken bir hidrojen alıyor. O zaman bu nedir? Bazdır. Geriye bir baz 2 kaldı. O zaman karşısındakine de ne yazayım? Asit yazayım. Çünkü bu zaten karşıdaki H3O artı da sola gelirken bir hidrojen veriyor. Sonra bunlara bakıyorum. Asit ile baz 1. Baz 2 ile asit 2 birbirinin neydir sevgili arkadaşım? Konjüge asit baz çiftleridir. Tam böyle sınırda çizdik. Tamam. O zaman tanecikler asit özelliği gösterir. Bakıyorum. Hakikaten de iki tane tanecikte asit özelliği gösterir. Birinci öncül doğru. H2O ile H3O artı iyonunun eşlenik konjüge bazıdır. Bak H2O'nun yani suyun H3O artı diyor ki bize eşlenik bazıdır diyor. Karşı tarafa bakıyorum. H2O için soru sormuş bize. H2O için soru sorduğu için bakıyorum o da bazdır. Doğru. Yani hidronyumun su eşlenik bazıdır. Doğru. ClO- iyonu proton alan taneciktir. Sol tarafa doğru gelirken bir hidrojen aldığı için proton alandır. Bu da benim için doğru olur. Cevabımız da E şıkkı olur. Bak sorular tek tek tane tane ifade edilecek. Oda koşullarında bulunan X ve Y sulu çözeltileri ile ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır? Oda koşulları dediği için sevgili arkadaşlarım sıcaklığım kaç santigrat derece? 25 santigrat derece. X çözeltimde hidrojen iyonları derişimi 10 üzeri eksi 3 verilmiş. O zaman pH eşittir eksi logaritma 10 üzeri eksi 3 dediğinde sevgili arkadaşım buradan pH değerini kaç bulursun? 3 bulursun. Karşı tarafta da aynı mantığı yaptığında pH değerini kaç bulursun? 10 bulursun. Şimdi biz pH değerlerini bulduk. Bir de pOH değerlerini yazalım. pOH değerimiz arkadaşlar toplamı 14 olması için sol tarafın 11'dir. Sağ tarafın ise kaçtır? 4'tür. X sulu çözeltisindeki OH iyon derişimi. Bak X çözeltisindeki OH iyonları derişimi. Bunu da şöyle yaparsın. Hidrojen iyonlarının derişimi ve sevgili arkadaşım OH iyonlarının derişiminin çarpımının kaç olması lazım? 10 üzeri eksi 14 olması lazım. O da sıcaklığında olduğu için. Hidrojen iyonlarının derişimini kaç vermiş bize? Soruda kabın içerisinde 10 üzeri eksi 3. Çarpımlarının 10 üzeri eksi 14 olması için A şıkkı doğru.
Devam ediyorum. X sulu çözeltisi asitliktir. pH'ı 7'den küçük çıktığı için asidik. Y de pH'ı 7'den büyük çıktığı için bazik. Doğru. Y sulu çözeltisinde yani sağ tarafta sağ üst köşede yazdığımız gibi pOH değeri 4'tür. X çözeltisine canlar aynı sıcaklıkta bir miktar saf su ilave edersen çözeltinin asit değil mi? Asit. Çözeltinin asitliği azalır. Yani çözeltinin derişimi azalıyor. Asitlik azalıyor. Çözeltinin asitliği azalıyorsa pH değeri ne olur? Artar. Bunu şöyle de düşünebilirsin. Hocam ben pH'ı bulmak istediğimde efendim canım derim ben de. Hidrojen iyonları derişiminin eksi logaritması ile buluruz. Tamam. Sen içine su ilave ettiğinde hidrojen iyonlarının derişimini azaltıyorsan pH değeri de ne olur? Artar olması lazım. Bu yüzden cevabımız D. Her ikisinde de iyon olduğu için her ikisi de elektrik akımını ileteceği için elektrolit olur. Sağ taraftayım arkadaşlar. 4 numaralı sorudayım. Şimdi saf suyun iyonlaşma denklemini bize vermiş. Endotermik değil mi? Yani suyun otoiyonizasyonu endotermik. Tamam. Saf su için bize K su değerini bak dikkat et 3 çarpı 10 üzeri eksi 14 vermiş. 10 üzeri eksi 14'ten daha büyük. Hocam 25 santigrat derece olduğunda bizim K su değerimiz 10 üzeri eksi 14'tü. Eyvallah. Ama şu an ne? 3 çarpı 10 üzeri eksi 14 daha büyük. Demek ki bu 3 çarpı 10 üzeri eksi 14'e karşılık gelen yerdeki sıcaklığımız 25 santigrat dereceden daha büyük. T değeri 25'ten büyüktür. Bak doğru. Hemen yapıştırdık. Devam ediyorum. pH artı pOH değeri. Şimdi burada şunu düşünmen lazım. Hemen pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonları derişimi dedim. Senin Ksu değerin yani ikisinin çarpımı daha büyük olduğu için hidrojen iyonlarının derişimi aynı zamanda OH iyonlarının derişiminin çarpımına eşit olduğu için bu iki değer de daha büyüktür. Bu iki değer daha büyük olduğunda da pH değerin daha küçük olur. Şimdi pH değerinin daha küçükse ikisinin toplamı da 14'ten daha küçük olacaktır dersin. Tamam mı? O zaman bu da doğru. Hidrojen iyonları derişimi OH iyonları derişiminden büyüktür. Bize soruda bağırmış saf su, saf su. Şu an kutu içerisine aldım. Saf suda bunlar her zaman birbirine eşit olacak. Sıcaklık bizim için önemli değil. Ha daha az olabilir, daha fazla olabilir ama saf suda bu iyonların derişimleri birbirine eşittir. Doğruları sorduğu için de tabii ki Burak Hoca'nın B'si dersin. Devam edelim. Şimdi 25 santigrat derecede pOH değeri pH'tan büyükmüş. Sallayalım bir şey. pOH'ımız 8 olsun, pH'ımız da 6 olsun. Toplamların 14 olması gerektiğini bildiğim için. Tamam. O zaman tek tek bakalım. Bu çözeltimiz ne? Hocam pH'ı bu çözeltinin 6 ise bu çözelti 1. O yanlışlıkla bir baz yazıyorduk. Hemen düzelttik. Bu çözelti 1 asittir. Tamam. Asitlerin hidrojen iyonları derişimi de 10 üzeri eksi 7 molardan küçük değil daha büyüktür. Ya bir kere 6 olabilmesi için pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonları derişiminde. Biz hidrojen iyonlarının olduğu yere kaç yazmamız lazım? 1 çarpı 10 üzeri eksi 6 yazmamız lazım.
Ama 10 üzeri eksi 7'den daha küçük bir sayı değildir. Bu büyük bir sayıdır. Gitti. Kükürt trioksit bizim için bir ne? Asit oksit. O zaman yapıştırırsın. Asit özelliği gösterir. Alüminyum metali ilave edilirse alüminyum bir amfoter metal olduğu için asitlerle tepkimeye girer. Elimizdeki çözelti asit olduğu için ve amfoter metallerimiz asitlerle tepkimeye girerse hidrojen gazını açığa çıkartır. Yapıştır. Bunu elektrokimyanın ortadaki videoların birisinde ayrıntılı bir şekilde bu öncülü anlatmıştım. Geldim 6. soruya. Yukarıda verilen tepkimeler ve tepkimelerde yer alan maddeler ile ilgili bize hangileri doğrudur? Tek tek konuşacağız. Bak, HS üzeri eksi. Bir hidrojen aldığı için ne özelliği gösterir? Asit. Buna asit 1 yazdım. O zaman karşısındakine ne yazdım? Baz 1. Asitin yanına ne kaldı sevgili arkadaşım? Baz kaldı. O zaman buna baz 2 yazdım. Onun karşısındakine de ne yazdım? Asit 2 yazdım. Sonra geldim aşağıya. HS bir hidrojen almış. Bir hidrojen aldığı için ne gibi davranır? Baz. Baz 1. Karşısındakine ne yazdım? Asit 1. Hemen geldiğim suya asit 2 yazdım. Suyun karşısındaki OH'a da ne yazdım? Baz 2 yazdım. Tamam. HS. Tek tek bakalım HS'ye. Yukarıda HS nerede? Yakaladık. Asit. Aşağıda ne? Asit. İkisinde de asit özelliği gösterdi. Ama bir yerde ufak bir hatamız var. Ya burada amfoter varsa amfoter özelliğini kesin bize doğru sormuşlardır. Bakıyorum HS'ye karşı tarafa gelirken bir hidrojen almamış mı? Almış. O zaman bu ne gibi davranır? Baz gibi davranır. Hemen düzelttik cümlemizi. Bu baz gibi davrandığı için bunun karşısındaki de nedir? Asittir. Asit 1. Şimdi bazın yanında da ne var? Asit var. Buna asit 2 dedik. Buna da baz 2 dedik. Bu amfoterle alakalı bir cümle varsa bunun %99 doğru olmasını ben beklerim. O yüzden bir tane şüphelendik. HS karşı tarafa gelirken bir hidrojen aldığı için baz gibi davranır. Ve bir yerde baz bir yerde asit gibi davrandığı için amfoter karakterli olur. Bir önceki derste su üzerinden bunu anlatmıştım. Eşlenik bazlarıdır. Bakıyorum H2S ve S2. Ya bunların arasında bir kere bir hidrojen fark yok. Bunların arasında birden fazla hidrojen farkı var. Birden fazla hidrojen farkı olduğu için bunlar konjüge asit baz çifti olamaz. İkinci tepkimede su baz özelliği değil, altına kırmızıyla yazdık, asit özelliği gösterir. Bu yüzden cevabımız yalnız bir olur. Bu soruların cevapları bu kadar arkadaşlar. Bunları yorumlayarak gitmemiz lazım. Biliyorsun ki pH ve pOH değeri 25 santigrat derecede 14'tü. K su da 25 santigrat derecede 10 üzeri eksi 14'e karşılık gelmiyor mu? Eksi logaritmasını al. O da 14 gelir. Yani ikisinin toplamı PK suyu eşittir. Yapıştır. Devam ediyoruz. Bir asit çözeltisine aynı sıcaklıkta yeterince saf su eklendiğinde, bak asit çözeltisine saf su eklediğinde bu çözelti ne kadar su eklersen ekle yine asit olur. Yine asit olacağı için ikinci öncüldeki benim asitimin pH'i 7'den küçüktür. İkinci çözeltideki asitimin pH'i 7'den küçükse sevgili arkadaşım pOH değeri de mecburen 7'den büyüktür. Yani bunlar birbirine eşit olamıyor. O yüzden gitti.
Geldim. Bir pH değeri pOH değerinden birden büyükse. Bunu şu şekilde yorumlayabilirsin. Hocam pH ve pOH değerim eğer birbirine eşit olsaydı, yani ikisine de 7 verseydik bu durumda ne olurdu? Cevabımız 1 olurdu. Yani 1 olurdu. Ama bize birden büyük olması istenmiş. Birden büyük olabilmesi için yani pH değerinin mesela 8, aşağıdakinin ise ne olması lazım? 6 olması lazım. Bu durumda birden büyük olur. Tamam. pH'ı 8'den ise, pH'ı 8 ise o zaman bu çözelti bir bazdır. Üçüncü öncül doğru. O zaman cevabında 1 3 C şıkkı olur. Sağ taraftayım. Bronsted Lowry asit baz tanımıyla alakalı soru sorulmuş. Bana verilen soruya bakıyorum. Proton veren maddeler asittir. Doğru. Devamını da okuyayım. Proton alanlar bazdır. Doğru. Yapıştır. Aralarında bir proton farkı varsa, yani bir hidrojen farkı varsa hemen örneklendirelim. Amonyak ile amonyum aralarında sadece bir hidrojen farkı var. O zaman bunlar birbirinin konjüge asit baz çiftleri olur. Eşlenik asit baz çiftlerinde hidrojeni fazla olan asit. Burada hemen bu yazdığım amonyağı hatırlamanı tavsiye ederim. Amonyak benim için baz. O zaman karşısındaki amonyum nedir? Asittir. O zaman hidrojeni fazla olan benim için asit, az olan da benim için bazdır. Üçüncü öncülde doğru olduğu için cevabım da E şıkkı olur. Devam ediyorum. Şimdi canlar 25 santigrat derecede pH'ı 1'miş, 2 litreymiş. Üzerine 198 litre su ilave etmiş. Hocam pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonları derişimi ile biz pH'ı hesaplayabiliyorduk. Sonra da bir de pH'ını 1 vermiş. O zaman hocam hidrojen iyonları derişiminin 10 üzeri eksi 1 yani 0,1 olması gerekiyor. Sonra tutmuşlar bunun üzerine su ilave etmişler. O zaman bu çözeltiyi ne yapmışlar? Seyreltmişler. Yani 0,1 molarlık 2 litrelik bir çözeltinin üzerine 198 litre su ilave edince 200 litre oldu. Son molaritesi de kaç gelir buradan? 10 üzeri eksi 3 molar gelir. İkiler birbirini götürür. 100 ile böldüğümüzde 10 üzeri eksi 3 gelir. O zaman tekrardan yazarsın. pH eşittir eksi logaritma hidrojen iyonlarının derişimini 10 üzeri eksi 3 olarak bulduk. Yani hatta gel direkt 10 üzeri eksi 3 yazalım. Bir daha parantez içerisine almayalım. 1 çarpı 10 üzeri eksi 3. Buradan pH değerimiz kaça yükselir? 3'e yükselir. Bak asidin üzerine su ilave ettin. O çözeltiyi seyrelttiysen pH'in 3'e yükseldi. 2 çarpı 10 üzeri eksi 9 mol OH iyonu bulunur. Son durum ile ilgili bize soru sormuş. Son durumda sevgili arkadaşlar bizim hidrojen iyonları derişimimiz 10 üzeri eksi 3. Peki OH iyonları derişimimiz kaç? Ben bunu bulmak istiyorum.
Çarpımı 10 üzeri eksi 14 olması lazım. OH iyonları derişimim kaç gelir buradan? 10 üzeri eksi 11 geldi. Peki 10 üzeri eksi 11 molariteye sahip N mol OH iyonları 200 litrede N eşittir 2 çarpı 10 üzeri eksi 9 mole karşılık gelir. Doğru. X'in çarpımı 25 santigrat derece olduğu için hiçbir zaman 10 üzeri eksi 4'ten değişmez. Bu yüzden cevabımız da E şıkkı olur. Yani sıcaklık 25 ise çözeltim asit de olsa, baz da olsa, nötr de olsa fark etmiyor. Çarpımı 10 üzeri eksi 14'tür. Gel 4'e. 4 numaralı soruda bana oranını vermiş arkadaşlar. Oranını verdiyse şu OH'ı karşı tarafa atıyorum. OH'ı karşı tarafa attığımda hidrojen iyonlarım benim 10 üzeri 4 çarpı OH'a karşılık geldi. Hidrojen iyonlarımın derişiminin çarpımıyla OH iyonlarımın derişiminin çarpımı bana kaç veriyordu? 10 üzeri eksi 14. Çünkü soruda bana 25 santigrat derece demiş. Sonra devam ediyorum. Hidrojen iyonlarını yukarıda bulmuştuk. Geldim yazdım. 10 üzeri 4 çarpı OH çarpı OH. Bu OH zaten formüldeki OH. Toplamı 10 üzeri eksi 14. 10 üzeri 4 karşı tarafı geçerse 10 üzeri eksi 18 oldu. OH iyonları da buradan 1 çarpı 10 üzeri eksi 9 oldu. Tamam. OH iyonlarını buldun. Hidrojen iyonları da bunun yanında çarpıldığında kaç olması lazım? 10 üzeri eksi 14. Yani buna da kaç vereyim? 10 üzeri eksi 5 vereyim ki çarpımı 10 üzeri eksi 14 olsun. Tamam. Bu çözeltinin 100 litresinde sevgili arkadaşlar bulunan bize neyi soruyor? Hidrojen iyonlarının mol sayısı. O zaman molarite eşittir M bölü V. Hidrojen iyonları 10 üzeri eksi 5 molar. N bölü 100 litre. N değerim de buradan kaç gelir? 10 üzeri eksi 3 mol gelir. Yani dördüncü sorumuzun cevabı da Bursa şıkkı olacaktır. Devam ediyoruz. 5'teyiz sevgili arkadaşlar. Oda koşullarında oda koşulları yani 25 santigrat derece. OH iyonları 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 molar. Değil mi sevgili arkadaşlar? Bize tek tek sorular soruyor. Şimdi OH iyonlarını biliyorsak 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 ile bir x'i çarptığımda 10 üzeri eksi 14 eşitlerim. Buradaki x de bana neyi verir? Hidrojen iyonları derişimini verir. Bu değerde kaç gelecektir? 5 çarpı 10 üzeri eksi 11 gelir. Hidrojen iyonları derişimini bulduk. Yani B şıkkında var. Yapıştır. Bak, hidrojen iyonları derişimi ile OH iyonları derişimini karşılaştıralım. O da ne? 2 çarpı 10 üzeri eksi 4. Kim daha büyük? Kim daha büyük? OH daha büyük. O zaman çözelti baziktir. Yani A şıkkı doğru. Baziktir.
Aynı koşullarda sen bir baz çözeltisine su ilave ettiğin zaman bir baz çözeltisine, çözeltimiz baz ya, o zaman baz üzerinden yürümem lazım. Yani bir asitse asit üzerinden, bazsa baz üzerinden yürü. Su ilave ediliyorsa. Bir baz çözeltisine su ilave ettiğinde hidrojen iyonlarının derişimi azalır. O zaman OH iyonlarının derişimi azalır. Hidrojen iyonlarının derişimi ise ne olur? Artar. D şıkkı da doğru. Kuvvetli veya zayıf bir bazın sulu çözeltisi olabilir mi? Olabilir. Çok az miktarda ilave etmişsindir. Kuvvetli bir bazdır. Kuvvetli bir baz olduğu için çok az ilave ettiğinde OH iyonlarının derişimi 10 üzeri eksi 4'te kalmıştır. Olabilir. Ama bu olamaz. Çünkü bu olduğunda o çözelti ne oluyor? Asidik oluyor. Sağ taraftayım. Şimdi bak, bana tek tek sorularımı sormuşlar. Şöyle bir tane canlı ve güzel bir rengimizi alalım. X artı Y değeri 5'tir diyor. Toplamlarının ne olması lazımdı? 14. Şu noktadan belirliyorum. 12 ile kaçı toplarsam 2. Çünkü oda koşulları demiş. Y'ye bakıyorum. Y de burada. 11 ile 11'e karşılık geliyor. Kaçı toplarsam 3'ü toplarsam. 2 ile 3'ü toplarsam 5 oldu. A 7'ye 7 karşılık geldiği için nötral. A tam 7'ye karşılık geldiği için. Birinci ok yönünde ilerlediğimizde, bak birinci ok yönünde ilerlediğimizde pH'imiz 7'nin üzerine mi çıkıyor? Çıkıyor. O zaman bazlık artar. Birinci ok yönünde ilerlediğimizde çözeltinin bazlığı arttığı için OH iyonlarının derişiminin arttığını biliriz. Ona karşılık hidrojen iyonları derişimi de azalır. İkinci ok yönünde gittiğimizde, kırmızıyla gösteriyorum. İkinci ok yönünde gittiğimizde pH'imiz mesela kaç oluyor sevgili arkadaşlar? 2 oluyor. pH'imiz 2 oluyorsa o çözelti ne oluyordur? pH 2 oluyorsa asit oluyordur. Asit oluyorsa hidrojen iyonlarının derişiminin bir öncekine göre artıyor olması lazım. OH iyonları derişimi de bu durumda ne olur sevgili arkadaşlar? Azalır. Yani artar olmaz. Cevabımız da ne olur? E şıkkı olur. Sizce güzel mi güzel? Bir önceki dersi tam olarak pekiştirmen için direkt mantığıyla birlikte 12 tane soru çözdüm arkadaşlar. Bir sonraki derste kuvvetli asit bazlarla tekrar bir arada olacağız. Bu arada dersin başında dedim ki hani destek olmanızı beklerim falan filan dedim. Bu videonun bu sonuna kadar izleyen arkadaşım varsa zaten dinlemek ve öğrenmek için izliyordur. O zaman gel sen de bana destek ver diyorum. Bunu çok dillendirmek istemiyorum. Sonuçta ben bir eğitimciyim. Eğitim olarak anlatıyorum bunu. Sonuçta yani burada dünyaları kitle olarak bulunduracağımı da çok düşünmüyorum. Ha, sağlıklı olduğunu düşünüyorsan hem yorum olarak hem fikir olarak hem de destek olarak bulunabilirsin. Artık nasıl destek olmak istiyorsan. Kendine iyi bak arkadaşım. Bir sonraki derste, 3. derste görüşürüz. Sonra da bu üniteyi bitirelim. Arkasından da ne yapacağız? Çözünürlük dengesi yapacağız değil mi? Yani çözünme çökelme dengesi. Gayet güzel bir ünite. O ünitede de inşallah buluşuruz. Kendine iyi bak. Görüşürüz.